Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kaktüs kırlent, kaktüs yastık diyebilirsiniz yapıyoruz. Home Sweet Home'da arkadaşlar orada rafya kullanmışlar. Yapmayan görmeyen varsa bahar geldi. Kaktüslü, çiçekli dekorların tam zamanı. Hasır iple örülüyor. Elinden gelen varsa örmeyi kesin yapar bu kaktüs yastığı diyorum. Çok güzel bir video ile karşınızdayım. Eğlenceli, hızla biten bir proje. Dekoratif evlerinize neşe katacak. Kaktüs kırlent yapıyorum. Çok hızlı bitiyor. İnanın 2-3 saatinizde bitmiş olacaktır. Üzerindeki çiçekten istediğiniz çiçek veya pompon uygulaması yapabilirsiniz. Ya da çiçek de yapmayabilirsiniz. Zorunlu değil. Kaktüslerden çiçek açmayanlar da var aslında, biliyorsunuz. Şu anda kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı da unutmayın. Bunlar gerçekten benim için çok önemli. Bana moral veriyor. İnanın daha fazla video çekmek için mutlu oluyorum. Koton ip kullanacağız arkadaşlar. 4,5 milim tığa ihtiyacımız var. Böyle pıtırcık yapmazsanız, popcorn tarzında yapmazsanız, düz yaptığınızda böyle bir kaktüs havası vermesi için de sarı veya beyaz iple çizgiler yapabilirsiniz. Bu kırlent yastığımız, kaktüs yastığımız arkadaşlar, kalın iple örerseniz büyük bir kaktüs yastık elde etmiş olursunuz. 2 yumak yeterli geliyor. Bu ip ve tığ ölçülerinde yaptığınız takdirde 42 tane zincir çekmeye başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 42 tane zincirimizi çekip gelelim. 42 zincirden sonra zincirin arkasını çevirelim. Bu yüksek olan pirinç görünümlü yerlere sık iğne olarak devam ediyorum. Buradaki yüksek olan yerlere bu şekilde batalım. Sık iğnemizi yapalım. 40 tane sık iğne olacak arkadaşlar.
Bu son kısma geldiğimizde, yani 41. olan yerde 6 tane sık iğne yapıyorum arkadaşlar. Buradaki son kısma 6 tane sık iğneyi yapalım. Sonra örmeye yine sık iğne olarak devam edeceğim. Ne yapacağım? Karşılıklı gelen yerlere sık iğne olarak devam ediyorum. Her birine bu şekilde batalım. Sıra sonuna kadar aynı işlemi yapalım. Sıra sonuna kadar ördüm. Burada bir tane zincir çekiyorum. Geri dönüyorum. Yine sık iğne örmeye devam ediyorum. Sıra sonuna kadar sık iğnemizi örelim, gelelim. Buradaki 6 ilmeğimize burada çift batarak devam ediyorum. Her birine çift batıyoruz 6 tane sık iğnemizin arkadaşlar. İlk sırada 86 ilmeğimiz vardı. 6 ilmekle birlikte saydığımızda şimdi 92 ilmeğe ulaşıyoruz arkadaşlar. 6 tane olan yere çift battıktan sonra 6'yı 12 ilmeğe çevirmiş olduk. Aşağıya kadar yine ne yapıyorum? Sık iğne olarak devam ediyorum. Evet arkadaşlar, buradaki 40 bu tarafta, 40 bu taraftaki sayı sabit olacak şekilde buradaki 6 ilmeğimizde 12 tane ilmek oldu. Sıra sonuna geldim. Burada bir zincir çekiyorum. Geri dönüyorum. Dibine bir tane sık iğne yapıyorum. Popcorn, yani buradaki pıtırcıkları yapmak için tığımıza ipimizi doladım. Hemen yanındakine batıyorum. Hepsini birlikte çıkarmıyorum. Bir kere çıkarttıktan sonra buraya aynı şekilde 3 veya 4 kez batabilirsiniz. Bu üçüncü oldu. Dördüncüyü batıyorum. Hepsini birlikte çıkarıyorum burada. Parmağımızı bu şekilde iteklersek çok daha iyi olur. Bu kısımda sabitlemek için hemen yanına sık iğne olarak devam ediyorum. Bir sonrakine de aynı işlemi yapıyorum arkadaşlar. 1, 2, 3 ve dördüncü. Burada hepsini birlikte çıkarıyorum. Hemen yanına sabitliyorum sık iğne ile. Bakın bu şekilde göründüğü gibi ne yapıyorum arkadaşlar? Sıra sonuna kadar aynı işlemi yapacağım. 45 tane pıtırcık elde edeceğim. Buradan dönüyorum. Sıra sonuna geliyorum. 45 tane buradaki tomurcuklardan elde etmiş olduk. Bir tane zincir çekiyorum. Geri dönüyorum arkadaşlar. Buradaki gördüğünüz üzere uzun, kısa olan yerler var. Buralara sık iğne olarak batıp 40 tane sık iğnemizi yapıyorum bu şekilde. 4, 5, 40 taneyi yapalım. Buradaki çift battığımız 6 tane ilmeğimizin olduğu yere geliyorum. Bir tane tek, bir tane çift batarak burayı da o şekilde tamamlıyorum. Sonra yine 40 taneyi sık iğne olarak örüyorum. Arkadaşlar burada şunu söylemeliyim. Kullandığınız tığ, ip kalınlığı, hatta elinizin sıkılığı bile bu kırlent dekoratif yastığımızı küçük ya da büyük yapmanızı sağlayabilir. Bunu dikkate alalım. Şimdi buradaki yaptığımız artırma kısmına geldim. Burada yine aynı şekilde örmeye devam ediyorum. Bir taneyi ördüm. Bir taneyi çift batıyorum aynı yere. Bir tek bir çift olmak üzere devam ediyorum. Sadece bu kısmı o şekilde öreceğiz arkadaşlar. Diğer taraf 40 tane sık iğnemiz yine devam edecek. Bu şekilde bir tek bir çiftimizi yapmış oldum. Örmeye devam ediyorum.
Dördüncü sıramızın sonunda ilmeklerimiz 98 oldu arkadaşlar. Buradaki 6 ilmek 12 ilmek olmuştu. 6 ilmek daha eklendi. 18 ilmek oldu burası. Şimdi burada sıra sonunda ne yapıyorum? Bir zincir çekiyorum ve geri dönüyorum. Her birine batmak üzere bir sıra sık iğnemizi örüp gelelim. Şimdi bir sonraki sıraya geçtiğimizde bir zincir çekiyorum, dönüyorum. Burada yine 40 tane ilmeğimizi sık iğne olarak devam ediyorum. Ta ki artırmaları yaptığımız yere gelene kadar örelim arkadaşlar. 40 tane ilmeğimizi örüyorum. Buradaki artırmalara geldiğimiz zaman 2 tane tek batacağım. Bir tane aynı yere çift batarak artırma olan kısımları devam edeceğim. 2 tek bir çift olarak öreceğim. Sonra yine 40 tane sık iğnemizi yapacağım arkadaşlar. Burada 104 ilmeğe ulaşmış oluyoruz. Bir sonraki sıraya geçtiğimizde alttaki yaptığımız pıtırcıkların aynısını yapacağız arkadaşlar. İkinci buradaki pıtırcıkları da yapıyoruz. Daha sonra yine sık iğne yapalım. Aynı buradaki yaptığımız işlem gibi. Üçüncü pıtırcıkları da yapalım. 56 tane pıtırcık, 112 ilmeğe ulaşmış oluyoruz. Bu üçüncü pıtırcık sırasında 57 tane pıtırcıklardan var. 116 ilmeğe ulaştık. Buradaki artırma sayımızda 2 tek bir çift, daha sonra 3 tek bir çift, daha sonra 4 tek bir çift olmak üzere ördük arkadaşlar. Ve şimdi bir sonraki sıramızda 40 ilmeğimizi yine sık iğne olarak örüyorum. Bu sıramızda 5 tane tek, bir tane çift olmuş oluyor. 36 ilmeğimiz buradaki 42'ye çıkıyor arkadaşlar. Yine 40 ilmeğimizi sık iğne olarak devam edeceğim. Evet arkadaşlar, burada 122 ilmek elde ettik. Yastığımızın ön tarafı bitmiş oluyor. Ne yapıyorum? Arka sırada <clears throat> sadece bir sıra hiç artırma eksiltme yapmadan sık iğnemizi örüyorum ve bitiriyorum.
Kollarını yapmaya geldi sıra. Burada ipimizi kesiyoruz. Sık iğnemizden 26 taneyi sayalım. 27.ye batalım. Burada 4 tane 1, 2, 3, 4. sık iğneyi yapıyorum. 4 tane sık iğne yapıyorum. Zincir çekmeden dönüyorum. Tekrar 4 tane sık iğne yapıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Tekrar 4 tane sık iğne yapıyorum. Şimdi burada 7 tane daha sık iğne yapacağım arkadaşlar. Battığımızın hemen yanına batıyorum. Biraz sıkılıyorum burayı çok delik olmasın diye. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Toplamda buradaki 4 tane ile birlikte 11 tane oldu. Zincir çekmiyorum. Burada bir tane sık iğne yapıyorum. Buradaki desenimizin aynısı olsun derseniz siz de aynı şekilde burayı devam edebilirsiniz. Düz kolları olsun derseniz sık iğne olarak sadece devam edebilirsiniz. Ben aynı desenden olsun istiyorum. 1, 2, 3, 4 tane yapıyorum. Hepsini birlikte çıkardım. Yandakine sabitliyorum arkadaşlar. Tekrar bir sonrakine aynı işlemi yapıyorum. Sıra sonuna geldim. Bir zincir çekiyorum ve dönüyorum. Burada 5 tane pıtırcıklardan oldu, popcornlardan. Burada 4 tane ilmeğimizi yine sık iğne olarak devam ediyorum. 2, 3 ve 4. Zincir çekmeden dönüyorum. Tekrar 4 tane sık iğne yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Geri döndüm. Buradaki 4 taneyi sık iğneyi yine örüyorum. Ve aşağıya sabitleyeceğiz. Buradaki 7 ilmeğimizi de yine aynı şekilde örmeye devam ediyorum. 7 ilmeği örelim, gelelim.
Sıra sonuna geldim. Zincir çekmeden dönüyorum. Hiçbir işlem yapmadan buradan sık iğnemizi aynı şekilde sıra sonuna kadar örüyorum. Arkadaşlar burayı sıra sonuna kadar düz örüyoruz. Siz isterseniz çok sıkışık olmaz derseniz buraya da bu tomurcuklardan yapabilirsiniz. Yine aynı şekilde burada iki tane sığıyor. Diliyorsanız bu şekilde yapabilirsiniz. Sık iğne yapıyorum. Bir diğerinde yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Buradaki işlemi yine tekrarlıyorum. 4 tane sık iğne örüyorum. Geri dönüyorum. Tekrar 1, 2, 3, 4 tane sık iğne yapıyorum. Burada bir zincir çekiyorum. Bu işlemi 5 kez tekrarlamak istiyorum. Biraz kısa kol oluyor. Diğeri uzun kol yapacağım. Sizler biraz daha uzun yapabilirsiniz. Burada yine 4 tane sık iğneyi devam ediyorum. Tekrar aşağıda birleştirme noktasına birleştireceğiz. Sıra sonuna kadar sık iğnemizi yapalım burada da. Bu şekilde oluyor. Şimdi tekrar buradaki pıtırcık olan kısımları yapacağım arkadaşlar. Bu işlemi 5 kez tekrarlıyorum. Aynı buradaki gördüğünüz gibi. Daha sonra eksiltme işlemi yapacağız. Burada ne oldu arkadaşlar? 3 tane tam oldu. Aradaki 2 tane olanlar da 2 tane olmuş oldu. Şimdi eksiltiyoruz. Eksiltirken de ilk 2 ilmeği buradan bir alıyorum. Baştan ve sondan aynı işlemi yapıyorum. Sık iğne olarak aradaki ilmeklerimiz devam ediyor. Sondaki iki ilmeği de aynı şekilde öreceğim. İlmekler bitene kadar aynı işlemi başta ve sonda yapıyoruz.
1 ve 2 ilmeğimizi bir aldım. Dönüyoruz. Yine burada da aynı işlemi yapıyorum. 2 ilmeğimizi bir aldım. Aradaki ilmekler sık iğne devam. Sondaki 2 ilmeği de aynı işlemi yapıyorum. Evet arkadaşlar, kaktüsün kolu bitti. Siz kendi kaktüsünüz ne kadar uzunlukta kol yapmak istiyorsanız o kadar da yapabilirsiniz. Burada ipimizi keselim. Diğer taraf için yine buradan sık iğneyi sayıyorum. 11.ye batıyorum. Alttan saydığımızda 11.ye battım. 4 tane sık iğne yaptım. Zincir çekmeden dönüyorum. Diğer kolda yaptığımız aynı işlemi uyguluyoruz arkadaşlar. Tekrar 4 tane sık iğne yapıyorum. Ön yüze geldiğimde bir zincir çekip 4 tane sık iğne yaptıktan sonra aynı şekilde 7 tane sık iğneyi burada yapıyorum. Sadece tek farkımız buradaki diğer kolla popcornlar, bu pıtırcıklar ön yüzde yapılmış oluyor. Onu da size göstermek için burada aynı işlemi yaptım. Bir tane sık iğneyi yapıyorum. Burada 4 tane yine aynı şekilde ama ön yüzde yapıyoruz. Uyguluyorum. Hemen yana sabitliyorum. Pıtırcıkları ön tarafa bu şekilde elimizde itekleyerek alabiliriz arkadaşlar. Yine 1, 2, 3, 4 yapıyorum. Hemen yana sabitliyorum. Bu şekilde devam ediyorum. Buradaki aynı işlemi uyguluyorum. Burada 5 yapmıştım. Burada 7 olarak yapıyorum. Arkayı da aynı şekilde örelim fakat hep sık iğne olarak aynı sayılarda öreceğim. Buradaki yaptığımız pıtırcık olanları düz sık iğne olarak devam edip gelelim arkadaşlar. İki parçayı birleştiriyoruz. Yine tığla birleştirerek yapıyorum. Bu şekilde ikisini birlikte alalım. Tığla birleştirelim. Sadece alt kısmı kalacak. Orada da biraz elyaf dolduracağız içerisine. Daha sonra orayı da birleştirip kapatalım.
Öncelikle kolları elyafla dolduralım. Doldurması daha kolay oluyor. Sonra kendisini alt kısmına geldiği zaman da birazcık öreceğim. Sonra küçük bir parça alan kaldığı zaman içerisini tamamıyla dolduralım, bitirelim. Yıkanabilir oluyor. 30 derecede çamaşır makinesinde yıkayabilirsiniz. O şekilde tüylenmeyen ipte kullanırsanız çok daha güzel olur. Çiçek için farklı renklerde çiçek hangisini yapmak istiyorsanız ya da hangi çiçek uygulamasını yapmak istiyorsanız onu yapabilirsiniz arkadaşlar. 3 tane zincir çekiyorum ve kapatıyorum. Ortaya 5 tane sık iğne yapıyorum. Kapatıyorum. 3 zincirle yukarıya çıkıyorum. Hemen bu dibine batıyorum. 5 tane ikili trabzan yapıyorum aynı yere. Daha sonra tığımızı çıkarıp ilk battığımız yere batalım. Bunu içerisinden geçirelim arkadaşlar. Tekrar bir zincir çekiyorum. Diğer yana 5 tane ikili trabzanımızı aynı şekilde yapıyorum. Burada ilkinden batıyorum ve bunu içerisinden çıkarıyorum. Bir zincir çekiyorum. Devam edelim. Çiçek yerine pompon da yapabilirsiniz. Bu şekilde çiçeğimiz de hazır hale geldi. Koluna ya da hem koluna hem tepesine dikebilirsiniz bu güzel çiçeğimizi. Hoşça kalın.